İlla çıkartıcık diyorlar. Hele yorun gidin dedim. Ben ne zaman istersem o zaman dedim. O günler. Bizim adetimiz böyleydi. Benim adetim de böyle dedim. Geldin mi aşko? Allah'ını seversen şunu pencerede bakışına bak, bana hele bak. Ne yaptın?
Ne oldu?
Yayın açtım lan.
Yayın amına koyma.
Düzgün konuş ha.
Nerelerde?
Öbür odasında.
Soğukta niye oturuyor çocuk?
Geldin mi aşk bence?
Kerim aşkınla meşkınla ha.
Hoş geldin hayatımın anlamı.
Siktir amına kodum. Amına kodum hangi daha da canavar öldü.
<laughs> Gör diyor. Ha da canavar. Sen işim düştü aşk o.
Sen nerede geldin lan?
Ani şeyinde çıktım ya.
Niye geldin oğlum? Saatini niye doldurmadın? He? Niye mesaiye kalmadın? Babana niye para getirmiyorsun? He?
Cuma geçiyordu ben 3,5 saat artık. Amına kodum sabahtan beri.
Babana...
Ercan nasıl olur?
Vallahi Ercan hiç hali yok adam.
Vallahi de.
Adam sersemliyor, Allah şifa versin.
Gerçek mi?
Baba karnı şişik ne yedin lan öyle?
Aha.
Tavuk yiyik bol. Ne oldu ne oldu?
Sigarayı düşürdüm.
Vallahi mı lan?
Vallahi.
Ne kanalda?
Yeni mi aldıydın?
Amına kodum. Her o daha yeni aldım.
Aha ya.
Ananı sikeyim sen oğlum.
Beynini sikeyim senin. Olmayan beynini sikeyim senin.
Daha yeni aldım. İki tane şöyle şey verdim, sen otur aldım.
Beynamaz. Daha ne diyor biliyor musun?
Mehmet nerede baba?
Sıkıysa atma diyor. Nerede o?
Mehmet ben oğlum sabahtan beri yanımdaydı. Dedim şu kahvede oturalım o kadar.
Gene sabahleyin bana attı, sana söylüyorum, kalkmadı yerimde.
Ona da geldi.
Yerde şırcıydım. Ha etti iki tane attı bana.
Diyorum orada gelip kediye kesildik.
Ne kedisi, canavara dönüyor benim yanımda.
Peki. İki yüzü.
Öte gitti öte. Şu pantolon öte gitti.
Şuradan hiç söyletme abi.
Sigarasını şuramamış beynini sikeyim.
Beyni yok çünkü.
Niye aramayın Gülü sen hiç?
Nasıl arayayım, telefonun mu var?
Mehmet'i niye aramayın? Hele benim telefonum ben de aparayım.
He ama ben Mehmet'i unutuyorum ha.
E baba Mehmet gezmeye gidiyorum diyor.
Ha?
Sen yalan mı gidiyorsun ki?
Sabahtan beri geldi gelir yanımda ha.
Ben sizi unutuyorum vallahi gülüm.
Doyuyorlar mı ki kendine?
Ah kızım.
Hele sen akşama ne yedin diyor. Patates kaynattım ha size yiyin diye. Pipa dedi.
Az güzelce bir kızartma yapayım. Ye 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 ye.
Kızartmaya tip mi var? Hele bak altına anama dönüyor.
Bitseydi.
Körük körük yanıyor.
Bitseydi hele. Bize ne kadar gideydi. Körük körük yani. Seninki yanmıyor hiç.
Ay.
Ay. Kızı kim getirici?
Mehmet.
Mehmet mi? Kendi mi dedi? Babam mı dedi? Oh, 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 ferahladım.
Beynim tövbesi.
Oh.
Ha o korkuyor kalk ona baksana.
Neye?
Kadında neyin varsa.
Uykun mu geldi? Şunun yatışına bak ama. <laughs> Nasıl yatış öyle lan?
Anan çalışıyor saat
Kesin sana bu <laughs> bir şey yaptıkları iş yerinde.
Anan çalışıyor saat.
Tecavüze
Anama dönmüş kapı. Anam dedim de anama aftı. Kızı yağlasak gene kışlar o kız. Anamı haftaya getireceğim babam salarsa. Yorgan döşek köpütücüm kızlar. Canı canı canı. Kız ben yapım koyum derken olsun canım. Durmuyorlar ki ne? Vallahi.